Değerli kardeşlerim, bugün komşuluk hakkı ve toplumsal dayanışma konusuna değiniyoruz. İslam'da komşuluk ilişkileri yalnızca selam vermekten ibaret değildir. Aksine komşunun derdiyle dertlenmek, ihtiyaç halinde ona el uzatmak, hatta onun sıkıntısını kendi sıkıntımız gibi görmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz. Ashab, kimdir o ey Allah'ın Resulü diye sorduğunda, komşusu kötülüklerinden emin olmayan kimsedir. Buhari, Edeb 29. Bu hadis, komşularımıza zarar vermemeyi, aksine onlara faydalı olmayı ve iyilikle davranmayı ne kadar önemsememiz gerektiğini gösterir. Komşuluk hakkı sadece selamlaşma değil, gerektiğinde yardım etme, hasta olduğunda ziyarette bulunma, dertlerini dinleme ve sevincini paylaşma sorumluluğunu da içerir. Çünkü İslam, insanların birbirine sevgi ve merhametle bağlanmasını amaçlar. Toplumsal dayanışma ise komşuluk hakkının genişlemiş halidir. Yoksullara, muhtaçlara ve yardıma ihtiyacı olanlara el uzatmak, bizim imanımızın ve ahlakımızın bir göstergesidir. Unutmayalım ki, bir ihtiyaç sahibini sevindirmek sadece o kişiye değil, topluma da huzur getirir. Zekat, sadaka, hediyeleşme gibi ibadetler, kardeşlik duygusunu pekiştirir ve bizi birbirimize kenetler. Geliniz, komşularımızla ilişkilerimizi güçlendirelim, mahallemizde veya çevremizde dayanışmayı artıracak adımlar atalım. Çünkü gerçek huzur yalnızca kendi mutluluğumuzla değil, çevremizdeki insanların da mutluluğuyla ilgilenmekle elde edilir. Rabbim bizleri komşuluk hakkına riayet eden, toplumsal dayanışmayı canlandıran ve İslam'ın güzelliklerini her yönüyle yaşayan kullarından eylesin. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Değerli kardeşlerim, bu videoda aile hayatında İslami ölçüler ve sevgi konusuna değiniyoruz. İslam, yalnızca ibadetlerle değil, aynı zamanda aile içindeki sevgi, saygı ve dayanışmayla da şekillenen bir hayat düzeni sunar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sizin en hayırlınız, ailesine en hayırlı olandır. Tirmizi, Rada 11. Bu hadis, ailenin ne kadar önemli olduğunu ve İslam'ın aileyi merkezine aldığını açıkça gösterir. Çünkü aile, toplumun en küçük yapı taşıdır. Ailede sevgi ve saygı hakim olduğunda, toplumda da huzur ve kardeşlik yayılır. Peki bu sevgiyi ve İslami ölçüleri nasıl koruyabiliriz? Eşler arasındaki iletişimde dürüstlük ve anlayış esastır.
Anne baba ile çocuklar arasındaki ilişkide şefkat, merhamet ve sabır ön planda olmalıdır. Küçük meseleleri büyütmeden birbirimizin hatalarını bağışlayarak aile bağlarımızı sağlam tutabiliriz. Aile fertleriyle birlikte Kur'an okuyup, namaz kılarak manevi atmosferi canlı tutmak da ilişkilerimize bereket katar. Unutmayalım ki İslam yalnızca bireysel ibadetlerden ibaret değildir. Ailemizi sevgi ve saygı çerçevesinde. Değerli kardeşlerim, bugün Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sabrından alacağımız hayat derslerini konuşuyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşılaştığı en zor imtihanlarda bile metanetini korumuş, düşmanlıklar ve haksızlıklar karşısında bile asla öfkeye yenik düşmemiştir. Onun sabrı yalnızca bir duygudan ibaret değil, aynı zamanda bir ahlak ilkesi ve insanlara davranış biçimidir. Kur'an-ı Kerim'de "Ey iman edenler! Sabredin, sabırda yarışın." Ali İmran 300 buyrularak sabrın ne kadar önemli olduğu vurgulanır. Hertz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise bu ayetin en güzel örneğini vermiş, hayatı boyunca karşılaştığı sıkıntılara rağmen isyan etmemiş, daima Rabbine sığınarak merhamet ve iyilikle hareket etmiştir. Bize düşen, onun bu sabrını kendi hayatımıza nasıl yansıtabileceğimizi düşünmektir. Aile içi problemler, iş hayatında yaşanan zorluklar veya çevremizdeki insanların kaba davranışları, bu gibi durumlarda Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sabrını örnek alırsak, hem kalbimizi öfkeden korur hem de çevremize huzur yayarız. Çünkü sabır sadece acıya katlanmak değil, nefsin kötü arzularını dizginlemek ve her halükarda doğruyu, iyiliği ve adaleti tercih etmektir. Dünyanın karmaşası içinde sabırla hareket etmek, bizleri olgun ve bilinçli müminler haline